Kuruluş Osman'ın yüz seksen beşinci bölümü için geri sayım devam ediyor. yüz seksen beşinci bölümde bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Osman Bey kızı Fatma Hatun'u Esenbike'nin elinden kurtarmayı başaracaktır. Ardından yayınlanan tanıtımda da göründüğü üzere Osman Bey ve Komutan Urugan arasında birebir cenk sahnesi yaşanmaktadır. Yaşanacak olan cenk sırasında tahminlerimize göre Komutan Urugan Osman Bey'e mağlup olacak, ardından Urugan karakteri ölerek kadroya veda edecektir. Çoğu kişi Urugan'ın ölümünden sonra Cerkutay Bey'in kardeşi Altuga'nın akıbetini oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre Komutan Urugan'ın ölümünden sonra Altuga esir alınacaktır. iki ya da üç bölüm içinde de Altuga'nın Müslüman olacağını düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde de kadrodan önemli vedalar yaşanacaktır. Esenbike karakterinin vedasının, Sofya'nın vedasının, İlbay Bey ve Begüm Hatun'un da vedalarının yaşanacağını ve daha sonrasında da kadroya yeni Bizans tekfuru ile Bizans komutanı karakterlerinin dahil edileceklerini düşünmekteyiz. Bu sezonun sonlarına doğru Osman Bey Bursa'yı fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Bundan dolayı önümüzdeki bölümlerde Bursa'nın başına yeni bir tekfur geçecektir. O tekfur ve Osman Bey arasında büyük savaşlar yaşanacaktır. Yaşanacak olan savaş sonrasında da tahminlerimize göre kadrodan önemli vedalar yaşanabilir. Bizim tahminlerimize göre çok yakın zaman içinde Cerkutay Bey ölerek kadroya veda edecektir. Sezon sonunda da Bursa fethi için önemli vedalar yaşanacaktır. Lakin bu sezonun sonunda da Bursa'nın fethedileceğini düşünmemekteyiz. Zaten tarihte Osman Bey Bursa fethetmeye çalışmış olsa da Osman Bey'in hastalığından dolayı Bursa kuşatması yarım kalmıştır. Aynı senaryonun dizide de yaşanacağını ve yeni sezonda Orhan Bey'in yarım kalan Bursa fethini tamamlayacağını ve yedinci sezonda Bursa fethinin yaşanacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde Osman Bey cephesini güçlendirmek için kadroya yeni beylikler dahil edileceklerdir. Çoğu kişi Turgut Bey karakterinin tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmasını beklemektedirler. Turgut Bey karakterine önceki sezonda Rüzgar Aksoy hayat vermekteydi. Tahminlerimize göre Rüzgar Aksoy kadroya dahil olmayacak, farklı bir oyuncunun Turgut Bey karakterine hayat vermek üzere Kuruluş Osman kadrosuna dahil edileceğini düşünmekteyiz. Ayrıca Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atiksoy da Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmayacak. Önümüzdeki bölümlerde Malhun Hatun karakterine farklı bir oyuncunun hayat verebileceğini düşünmekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda bu konular hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.